Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Bodrum'da sahilde caretta caretta kaplumbağası bulundu. Ortakent Yahşi Limanı'nda görevli personel sahile yakın bir yerde denizde yüzen bir hayvan gördü. Bölgeye giden çalışanlar hayvanın caretta caretta cinsi deniz kaplumbağası olduğunu tespit etti.
Abi herhangi bir yerinde plaka filan bir şey yok değil mi? Gözükmüyor değil mi?
Yok ya, öyle bir şey görünmüyor ya.
Geçen gün bir tanesini bulmuşlardı da.
Sadece şu bak şuralarda var.
Görevliler güçlükle hareket ettiği öğrenilen kaplumbağayı liman içerisine çıkardı. Üzerine havlu örtülen kaplumbağa daha sonra suyla ıslatılarak hayatta kalması sağlandı.
Abi denizde yüzüyordu.
Evet.
Ama tam batmıyordu yani, suyun üstündeydi. Biz de gittik işte bakalım ne oluyor diye. Hayvan bizi görünce bize doğru yaklaştı işte. Yani normal şartlarda herhalde bize saldırırdı yani.
Yarası neresinde peki?
Yarası kuyruk kısmında iki tarafında var. Yani suya batamıyor yani.
Herhangi bir cisimle vurulmuş olabilir mi?
Vallahi onu bilemiyorum yani.
Ya bir yer motor şeyi çarpmış olabilir.
Evet, öyle bir şey pervane çarpmış olabilir. Tekne pervanesi çarpmış olabilir yani.
Pervane çarpmış olabilir.
Caretta caretta'nın tedavi edilmek üzere Pamukkale Üniversitesi'ne bağlı Dalyan Kaplumbağa Araştırma ve Kurtarma Merkezi'ne gönderileceği öğrenildi.
Zabıta arkadaşlarımız Dalyan
Evet, bunların koruma şeyi varmış
Dekamera.
Karetta Karetta Koruma Derneği'ni aradı.
orada. Orada.
Oradan gelecekler. Alıp götürecekler.